Kuzucuklarım merhaba. Ben Gizem hocanız, tabii ki de her zaman sembolümüzü yazıyoruz ve dersimize geçiyoruz. Beşinci ünitemizi bitirmiştik hatırlıyorsanız. Altıncı ünitemize geçeceğiz bugün sizinle. Altıncı ünitemiz canlılarda üreme, büyüme ve gelişme. Çok zevkli bir ünite, çok da kolaydır. Önceki başlığımız ilk başta insanda üreme, büyüme ve gelişme. Daha sonra bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme. Kısaltmalara dikkat. Üreme, büyüme ve gelişme. Üçüncü başlığımız ise hayvanlarda üreme, büyüme ve gelişme. İlk olarak tabii ki de insanda üreme, büyüme ve gelişmeden başlayacağız. O zaman üreme nedir? Bir saattir diyoruz ki insanda üreme, büyüme ve neydi? Gelişme. O zaman bakalım üreme neymiş? Üreme öncelikle şöyle söyleyeyim size, canlıların ortak özelliği mi? Bütün canlılar ürer mi? O zaman diyorum ki canlıların ortak özelliğidir. Peki canlıların başka nasıl ortak özellikleri vardır? Canlılar beslenme yapar mı? Yaparlar. Boşaltım yaparlar mı? Sindirim, solunum ve neydi konumuz olan? Üreme gibi olaylar neymiş? Canlıların ortak özellikleriymiş. Peki üreme ne demek? Canlıların kendilerine benzer canlılar oluşturmasına ne denirmiş? Üreme denir. Hani diyoruz ya mesela, sen annene çok benziyorsun ya da sen babana çok benziyorsun veya illa anne baba olmak zorunda değil. Amcana, dayına, teyzene benziyorsun diyoruz değil mi? O zaman canlıların kendilerine benzer canlılar oluşturmasına ne diyormuşuz biz? Üreme diyoruz. Peki bu olay sayesinde biz ne yapıyoruz? Hani diyoruz ya sen ona çok benziyorsun, buna çok benziyorsun, annene, babana, amcana, dayına. O zaman biz ne yapıyoruz bu olay sayesinde? Canlılar nesillerini devam ettiriyorlar. Canlılar nesillerini devam ettirirler. Devam ediyoruz. Peki, üreme ile sembolümüzü unutmuyoruz. Hemen yazıyoruz. Üreme ile biz kromozom diye bir şey öğrenmiştik. Hatırlıyor musunuz dersimizde? Üreme ile kromozomlarda bulunan kromozomlarda bulunan ne bulunurdu kromozomlarda? Genler bulunurdu. Üreme ile kromozomlarda bulunan genler ne olur bu genler? Az önce dedim ya, nesilden nesile aktarılarak türe ait genel özellikler korunur. Dikkat! Ne oluyormuş? Üreme ile kromozomlarda bulunan, kromozomlarda o zaman ne bulunuyormuş? Genler. Nereye aktarılırmış? Nesilden nesile aktarılarak türe ait genel özellikler korunur diyor. Devam edelim. Peki kaç çeşit üreme öğreneceğiz biz? İki çeşit üreme öğreneceğiz. Biri eşeyli üreme, bir diğeri ise eşeysiz üreme. O zaman kaç çeşit üreme şekli var? İki çeşit üreme şekli vardır. Bir tanesi eşeyli üreme, bir diğeri ise eşeysiz üreme. Peki insanlarda hangisi var? İnsanlar, insanlarda üremenin temelini, bak şimdi bildiğiniz bir kelime kullanacağım. İnsanlarda üremenin temelini mayoz bölünme, hatırladığınızı umuyorum. İnsanlarda üremenin temelini mayoz bölünme oluşturur.
Başka ne oluşturur? Mayoz bölünme tek başına mı oluşturur? Bir de döllenme dediğim bir olay var. O zaman diyeceğim ki arkadaşlar, insanlarda üremenin temelini mayoz bölünme ve döllenme oluşturur. Hatırladık mı mayoz bölünmeyi? Hatırladığımızı umuyorum. Peki iki farklı ataya ait dişi ve erkek. O zaman bir tane dişi, bir tane de ne varmış? Erkek. Üreme hücrelerinin birleşmesi sonucu birleşmesi sonucu yeni bireylerin oluşmasına, insanlar neyle yürüyordu? Eşeyli üremeyle. O zaman sonucu yeni bireyler oluşmasına eşeyli üreme denir diyeceğiz. Dikkat. O zaman eşeyli üremede ne varmış? İki farklı ataya ait dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesi sonucu yeni bireylerin oluşmasına eşeyli üreme denir. Tekrar edelim. Ne demiştik? İnsanlarda ne görülürdü? İnsanlarda eşeyli üreme görülür. Sakın gidip de eşeysiz üreme demiyorsunuz. İnsanlarda eşeyli üreme görülür. Peki. Hemen başlık attık. Üreme sürecinde. Üreme sürecinde bir tane bir dişi birey ve bir erkek birey rol alır. Aslında az önce de belirttik. Dedik ki bir tane dişi, bir tane de erkek birey rol alır. Peki insanda üremeyi biri kimden gelir? Biri anneden, diğeri ise babadan gelen üreme hücreleri sağlar.
Geldik en önemli noktaya. Dedik ki birini anneden, diğeri babadan gelen üreme hücreleri sağlar. O zaman benim bir dişi üreme hücrem var. Dişi üreme hücresi. Bir de ne var o zaman? Erkek üreme hücresi. Dişi üreme hücresi neydi, neydi, neydi? Yumurta. Erkek üreme hücresi ise sperm. Dikkat! Dişi üreme hücresi yumurta, erkek üreme hücresi ise spermdir. Güzel. Şimdi gelelim bu yumurta ile spermin özelliklerine. Nerede? Bir sonraki sayfada. Devam ediyoruz. Ayıralım öncelikle. Bu tarafa sperm diyelim. Sperm neydi? Erkek üreme hücresi. Buraya da diyelim ki yumurta. Yumurta neydi? Dişi üreme hücresi. Çektim çizgiyi. Tabii ki de G nokta i'yi unutmuyoruz. Devam. Spermlerin özellikleri. Yumurtaya göre karşılaştırma yapıyorum. Yumurtaya göre çok küçüktür. O zaman bu da sperme göre sperme göre çok büyüktür. Devam edelim. Spermler, dikkat, sorularda en çok gelen kısım. Spermler hareketlidir. Yumurta ise tam zıttı, hareketsizdir. Spermlerin kamçısı yani kuyruğu vardır. O zaman şeklini çizmek farz oldu. Çizdim. Kuyruk getirdim. Şu kısmı biraz daha belirginleştiriyorum. Birazdan sebebini anlayacaksınız. Bir de buraya çekirdeği koydum. Devam edelim. Kamçısı, kuyruğu vardır. Peki yumurtada var mı böyle bir şey? Yoktur. Devam edelim. Çekirdeği, çekirdeği büyük. Hops, sperme çarptık. Çekirdeği büyük. Çekirdeği büyük. O zaman sitoplazması azdır. Bakacak olursak yumurtanın da çekirdeği büyük. Aynı şekilde çekirdeği büyüktür. Lakin sitoplazması fazladır diyeceğiz. Farkı burada, burada fazla, burada ise azdır. Spermler kısa ömürlüdür. Yumurtalar da kısa ömürlüdür. Kısa ömürlüdür. Testislerde üretilir. Testislerde üretilir. Birazdan göreceğiz bu yapıları. O zaman yumurta nerede üretilir? Yumurtalıklarda üretilir. Kaç kısımdan oluşur biliyor musunuz? Baş, boyun, kuyruk. O yüzden bu kısmı biraz daha koyu çizdim. Baş, boyun. Bu boyun kısmını orta olarak da görebilirsiniz. Ve kuyruk kısmından oluşur. Yumurta ise küre şeklindedir. O zaman hemen bunun da şeklini çizelim. Küreyi çizdik. İçinde sitoplazma var, çekirdeği var. Birazdan bunları daha büyük şekilde çizeceğiz. Evet gençler, bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu sayfayı unutmuyoruz. Defterimize de not alıyoruz. Sizleri seviyorum.